Sıradaki soru. Bu tanımdan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Din, Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği ve akıl sahiplerini dünya ve ahirette mutlu etmek için kendi hür iradeleriyle en iyi, en doğru ve en güzele yönlendiren ilahi kurallar bütünüdür. Yargılardan hangisine ulaşılamaz dediğine göre şıklara baktığımız zaman A şıkkında din güzel olanı amaçlar. Evet, en güzeli cümlesi geçmekte. B şıkkında din ve bilim bir bütündür. Metine baktığımız zaman böyle bir cümle göremiyoruz. C şıkkında dinde zorlama yoktur. Kendi hür iradeleriyle doğru. D şıkkında ise dini sorumluluk akılla mümkündür. Akıl sahiplerinden bahsettiği için bu cümle de metinimizde geçmektedir. Metinimizde B şıkkı dinde ve bilim bir bütündür cümlesi geçmemekte. Doğru cevap B şıkkı.